Patlıyor, patlıyor, patlıyor.
Aa! Allah Allah. Allah.
Wither ölecek bunlar.
Aynen.
Ay baba ölemez. Aa, ben öldüm senin yerine. Babasının yanında babası patladı, kendisi de öldü.
Diğer ikinci ikinde çocuğu da öldü. İkinde. İkinci değil, ikinde.
Evet değil mi? Düşman olan şey bu. Bu olmuş.
Oo! Redstone!
He. Aa, bunu basınca böyle oluyor değil mi?
Ay.
Bu arada bu eline ne almış?
Bir dakika, şey mi, altın mıydı? Ha.
Yok. Demirdi. Demir var. Bu arada bu elinde ne taşıyor lan?
Hani?
Bak.
Ana.
Sen biz bir tane alt değerli bir altın şey görmüştük ya, bu olmuş.
Hı.
Neredeydi o?
Ö, yukarılardaydı çok. I'm a imposter.
Maslavi'den ders aldı.
I'm a imposter.
Bu taraflarda değil mi?
Evet, bu taraflardaydı.
Bu ikisi değil. Burada bir tane daha Wither var. Bunu da öldürelim.
Bu, bu, bunlar barışmış.
Ha şurada bir tane var. Evet, altın burada.
Bakayım.
Bak şurada.
Hani?
Bak şu delikleri altınla kaplı.
Ha. Öldürdüğünde altın düşüyor değil mi?
Yok, normallerini de öldürdüğünde altın külçesi düşüyor. Olmuşlar böyle yani. Direkt altın alıyorsun değil mi? Ama iyi bir şey bence. Bedavaya altın veriyor. Çünkü bunlar eskiden korsandı. Bunların gemisi battı. Boğula, boğularak öldüler ve cesetleri çürüdü. Yoksa normal o yüzden altın külçesi çıkıyor bunlardan. Anladın mı?
Bir şey diyor mu? Bence elmas çekseydi daha iyi olurdu.
Evet. Ama şu hani altın olanları var ya, altın boğulmuş. O da ka- kaptan. Korsan kaptan.
Bence yeni güncellemede şöyle şeyler oldu. Adını unuttum. Neydi ya?
Birazdan bunu e, voltlanacak sanırım.
Ee,
Ya voltlanmıyor bir türlü. Voltlansana. Şunu voltluyor mu ya? Ben de voltlansam tamam patlamış. Ya bir voltlanmadın ha sen de. Ya gittikçe derine... Aa voltlandı. Evet, Wither de şey yaptı. Ya demir vardı orada. Ne yapıyorsunuz sana ezikler? Şimdi babanızı öldürünce siz de patlayacaksınız onunla beraber. Ama siz aşağıda olmadığınız için bir şey olmayacak. Lan yatağı patlattı. Lan aşağı iniyor bu gittikçe. Lan tahta mı? Bu ne lan, tahta gel buldum. O tahta ne alaka? Sen mi yaptın?
Kel alaka.
Aa, maden bulmuşuz.
Oo!
Lan kimsenin yapamadım.
O şey adını unuttum. Ender Pearl. Heh, tamam.
Maden buldu.
Ender geçidi olan yer. Ben bunlardan bir kere bulmuştum. Normal sadece normal bir yer sanıp kaçmıştım. Meğersem oyunun şeyiymiş.
Osman bir dakika tableti alabilir miyim?
Aa, biz hemen hemen öldü. Ölecek. Evet, ikinci kilimizi de alacağız. Bunların Ender Ender bunların ay Ender Nether şey çıkıyor.
Heh, gel kaç. Ender geçidi bulabiliriz.
Nether yıldızı. Nether Star.
Aha orada o. Biliyor musun burada Ender geçidi çıkıyor.
Aslında o bir tane zindana benzer bir yerde çıkıyor. Burada değil.
Yok ya burada çıkıyordu.
Yok.
Yok çıkıyordu ya.
Zindan. Ya zindan nasıl bir yerde çıkıyor burası?
Oo!
Altın. Demir de var.
Hakikaten.
Lan rayların altında demir var.
Dedi evet işte. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Ee, bu kadar. Abi bir şey çıkartmadınız ya.
Bak rayların altında bile bir şey demir var.
Yazıklar.
O tarafta.
Bir dakika. Bir. İki. Bu kadar mı?
Evet, şu demirlerden
Hayal kırıklığına uğratmayın insanları, yazıktır.
bence güzel.
Aa!
Ama şarj bitince şey... Aa yine demir. Lan burası demir cenneti değil mi?
Aa! Ne?
Keşke burayı bularsa bulsaydım hayatta da olunca.
Aa, ben buldum da bir böyle bir yer olduğunu bilmiyordum. Hmm.
Evet.
Ya hiçbir şey çıkmıyormuş.
Anca dolaş. Hala yayında mıyız?
Evet. <laughs>
Çünkü ben biliyorum zindan gibi bir yerde çıkıyor. Burası değil.
Gel.
Dur.
O.
İstersen test et.
A. Ha.
Tamam. İstersen deneyelim. Burası Ender portalının olduğu bir yer değil. Aa buradaymış lan.
Hani?
Bu taraflarda.
Oo!
Yukarılarda. Yukarılarda.
Yukarıda, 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 yukarıda koş. Koş. Koca gitti.
Sensin koca götlü enayi. Bu taraflarda abi. Deneyelim mi tekrar?
Nereye atıyorsun?
Ha şu tarafta, şu tarafta.
Koş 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 koş.
Lan yaşta kırdım.
Meşaleyi niye kırıyorsun?
Onun meşalenin olduğu bloğu kırdım. Bir tane demir.
İşte kırmış oldun yani.
O taraflarda yakınlaş yak, yaklaşıyoruz.
Al oh. Hadi adamım. Hadi adam oh.
Lan blokların şekli.
Hadi adamım. Hadi adamım.
Kömürün olduğu yerde.
Aa orada. Aa, kömürün içinden geçti beyinsiz. <laughs>
Yaklaşıyoruz. Çünkü yavaşlamaya başladı artık. Bir yeryüzüne çıkalım mı? Çünkü orada daha iyi gözüküyor bence.
Yok ya. Aa orada. Oralarda. Bence çok yaklaştı.
Bence de yani. Ana! Önüme düştü. Amel, amelesin. Lan bir git. Anasının.
Aa orada orada. Orada bence.
Nasıl? Nasıl?
Bak buralara git. Bekle bulacağız galiba.
Yukarıda bir şey var gibi.
Bekle bir tekrar at.
Lan.
Ya yeter artık. Bekle ha. Bir dakika ben ben deneyebilir miyim birazcık?
Hemen.
İlk kez e, geçip bulacağım.
Sen hiç bulmadın mı geçtin?
Hiç bulmadım.
Ben buldum. Ben yeraltı köyüne gitmiştim. Orada bir tane mağara vardı benim seçtiğim evin yanında. Orada bir belki bakayım dedim, mağarada ne buldum söyleyeyim mi? E, taş tuğla. Taştan tuğlalar.
Aa şuradan geç.
Sonra orayı kırdım. İşte orada zindanı buldum. Kütüphanedeydim. Kütüphaneyi böyle dolaştım. Sonra bir end portalı buldum.
Kaç defa buldun hayatında?
Bir kere. Ondan sonra hep ben yaptım zaten.
Ya burada Wither var. Bizim koyduğumuz üçüncü.
Üçüncü Wither burada mı?